A K M Yeşilçam Sineması'na hoş geldiniz. Yeşilçam Sineması bundan tam yirmi beş yıl önce e, İstiklal Caddesi üzerinde bir sokağın içinde başlamıştı. Eski bir binanın alt katında olmasına rağmen yani bence dünyanın en güzel, en tatlı sinema salonlarından biriydi. Atatürk Kültür Merkezi açıldıktan sonra son dört yıldır da burada yine sinema severlerle çok güzel filmleri, alternatif filmleri buluşturmaya devam ediyor. Bu yüzden de başına A K M adını alarak A K M Yeşilçam Sineması oldu. Yönetmen Reis Çelik'le beraber o kurmuş olduğu güzel salonda bir kahramanlık değil aslında yapmak istediğimiz elbette ama bir eksiği tamamlamaktı. iki binli yılların başında gerçekten de böyle bir yeni girişim, yeni oluşum olması gerekiyordu hissiyle kurulmuş zaten ve Yeşilçam Sineması adı da o dönem adına bir saygı duruşu olarak konmuş. Ee, bazen bu isim yanıltabiliyor insanları tabii. Hani sadece eski Türk filmleri gösteriliyor gibi bir algı oluşuyor. Ee, oysa biz tam olarak sinemanın bütün e, çalışanlarıyla, emekçileriyle, yönetmenleriyle, oyuncularıyla bir buluşma noktası olduk. Biletlerin ucuzluğun sebebi işte bir sirkülasyon olması. Yani öğrenciler hep gelsin, öğretmenler hep gelsin, emekliler hep gelsin diye. Zaten bunun doğru olduğunu yirmi beş yılı aşmış olarak söyleyebilirim. Hiçbir zaman para değildi önceliğimiz. Kültür ve Turizm Bakanlığı Sinema Genel Müdürlüğü bütün salonlara destek veriyor. Her yıl yerli film göstermek üzerine böyle bir kural var. on iki hafta boyunca bir sene içinde e, film göstereceksin ama bakanlık destekli filmleri göstereceksin. Bunun dosyasını teslim ettiğin sürece de güzel bir destek alıyoruz. Yani bütün salonlar alıyor artık. En ücradakinden en şehirdekine kadar. Ee, yine sinemamızın içinde küçük kafe kinomuz var. Kinoda birçok dilde sinema anlamına geliyor. Diğer anlamlarıyla beraber. Ee, sinema dünyaya açılan bir penceredir sloganıyla e, yine seyircilerimize, konuklarımıza, gelen bütün herkese, arkadaşlarımıza yine orada da küçük e, indirimlerimiz oluyor, ikramlarımız oluyor. A K M Yeşilçam Sineması lokasyon olarak da çok rahat bir yerde bulunuyor. E, Taksim metrosundan çıktıktan sonra üç beş dakika sonra buraya ulaşılabilir rahatlıkla. O yüzden de A K M Yeşilçam Sineması'nda buluşuruz. <laughs>